Kollarını da, kollarını da yiyor Bahar. Enerjisini aldı Süpermen. Koş.
Evet. Süpermen'in gelişi.
Elini al, çekil sen, dur dur. Sen,
Süpermen aynı böyle geliyor.
sen de şuraya otur ablası.
El sallıyor sonra gidiyor.
Dur, çarpışacaksınız. Oğlum dur, ağzını şey yapma. Elmiyar sen otur kızım, sen otur. Sen otur bir bakalım şu delinin gelişine. Yavaş, siz çarpışacaksınız.
Evet.
Serhat. Ya seni gösteriyor. Dur sen.
Tık tık tık.
<laughs> Allah'ım ya. Süpermen. Nereye giriyorsun Süpermen? İçine oturacak ablası. Allah.
Süpermen'in süper.
Onu oturttursaydım bir. Süpermen.
Süpermen.
Serhat.
Evet sayın seyirciler. Şimdi Süpermen'in gelişini buraya ve gidişini ve de komikliklerini izliyoruz. Süpermen dediğimizde benim kardeşim.
Çek.
Başlıyoruz.
Git çağır onu.
Şimdi geliyor.
Geliyor. Ses de evet girdi. Süpermen koş.
Süpermen çikolata yemiş.
Bak. Çıkma oraya al.
Çikolata yemiş.
Bahar, Bahar.
Süpermen çıkıyor ve Süpermen koltuğa çıkıyor.
Evet Süpermen bu işte.
Süpermen'in ablası Süpermen'i kurtarıyor. Geldi.
Ne oldu diyor.
Süpermen, kendini tanıtmak istiyor musun?
Ben de. Ver ona mikrofonu, ver o kendi tanısın.
Tanıtmıyor.
Bahar, Bahar. O şunun ağzını silin, her tarafı şey yapacak bu.
Süpermen şu an
Koltuğu moltuğu.
Süpermen şu an çok meşgul. O yüzden şu an kendini tanıtamaz.
Onun yerine ablası tanıtsın.
Süpermen'in adı Serhat, soyadı Demir. Daha bebek ve bir yaşında.
Bu kadar.
Bu yıl doğum günü oldu.
Bu kadar yeter.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi görüntüleri izliyoruz.
Geliyor evet. Süpermen tekrar görüntülere girdi sayın seyirci.
Süpermen süper gücüyle. Süpermen bize süper gücünü anlatır mısın biraz?
Bahar dikkat et. <laughs> Allah. Şunu oturttur içine.
Süpermen poşetine oturamıyor. Süper.